Askerin ayağı mayının üzerindeyken ona doğru büyük bir kum fırtınası yaklaşmaktadır. Vakit kaybetmeden hazırlanmaya başlar. Eğer ayağını kaldırırsa sonu arkadaşı gibi olacaktır. Fırtına tam gücüyle vurur. Zor dayanmaktadır. Buna rağmen yerinden kıpırdamadan hayatta kalmayı başarır. Her şey durulunca ilk fark ettiği şey, fırtınanın arkadaşının cesedini yanına sürüklediğidir. Onunla vedalaşır. Saatler geçer. Çölün sıcağında suyu bitmiştir ve zaman geçtikçe daha da çaresiz hissetmektedir. Belki de her şeyi hızlı bir şekilde bitirmek daha acısız olacaktır. Tam tetiği çekeceği sırada ona doğru bir adam yaklaştığını fark eder.